Yalova'da kimlerin kendisini buralı zannettiğini herkes biliyor. Ben söylersem kafatasçı oluyorum.
Uzun yıllardır onlarca milli takımımıza sporcu yetiştiren ve milli oyuncu kazandıran bir il Yalova.
Şimdi ben şuraya getirmek istiyorum. Yalova'nın turistik sektördeki yerine bakalım. Bir, konunun başında da söyledim ben size.
Evet.
<clears throat> Yalova Türkiye'nin ilk turizm noktasıdır.
Dedik ya, bahaneye yer yok. Hele hele Atatürk'ün kenti Yalova'da Yalova aşığı bir insanın bahane üretmesi zaten düşünülemez. Bak mesela şu ağacı göstereyim size sevgili dostlar. Şimdi çınar ağacı bak bir dünya darbe aldı ama bahane üretmiyor. Yine açmaya devam ediyor. Dolayısıyla çınar ağacının üretmediği bahaneyi bizim üretme şansımız hiç yok. Gölgesinde korkanlar gün yüzüne çıkmasın.